Ee, Cenab-ı Allah Nisa suresinde diyor ki, öyleyse dünya hayatına karşılık ahireti satın alanlar Allah yolunda mücadele etsinler. Dünya, hayat, dünya hayatını veriyor, ahireti satın alıyor. Mesela biz şimdi istesek deniz kenarında eğleniriz. Antalya'ya giderim.
Tabii.
Ya deriz, yıllardan beri tatil yapmıyoruz, bir tatil yapalım.
Evet.
Yahut kendimi mi kandırmak istiyorum? Tebliğe gidiyorum derim Antalya'ya.
Tabii.
Oradaki insanlara ulaşmam lazım derim. Tebliğe gidiyorum derim.
Tabii.
Sinemaya gideyim, kültürümü geliştireyim diyebilirim. Yahut eğlence yerine gideyim. Ya bir lokantaya gidelim, hem orada insanlarla tanışırız, hem yemek yeriz. Şöyle denize karşı püfür püfür hem tefekkür ederim diyebilirim. Halbuki bakın, dünya hayatına karşı ahireti satın alanlar dürüst davranacaklar. Allah'ın rızası en çok neredeyse ona göre hareket edecekler.
İnşallah.
Her şeyde Allah'ın rızasının en çoğunu arayacaklar. Ve şu an çok rahat imkanım da var, giderim.
Tabii.
Kuşadası'nda tesiste kalırım.
Tabii.
İki ay.
Evet, tabii.
Gayet de makul ya.
Makul.
Kardeşim dedi, yani orada tebliğ yapıyor da burada olmuyor mu deriz. Değil mi? Burada da yapacağız tebliğ deriz. Orada garsonlara, halka, turistlere tebliğ yapacağım derim.
Evet.
Yahut tefekkür edeceğim diyebilirim. Yahut dinlenmek için gidiyorum diyebilirim. Her türlü bahane olabilir.